Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İkinci partta güzel uçumda beraberiz.
Ünlü YouTuber Şükrü Yakar geldi. <laughs>
Selamünaleyküm. İlhan'ım.
Belki biliyordur.
Arkadaşlar var, video çekecekler de o kuşları bir kaldırsana sana zahmet ya. Hepsini bir kovala be. Olur mu? YouTuber YouTuber. Ha, bu abi YouTuber biliyor musun? Kanalında paylaşacak. Neydi abi?
Şükrü Yakar.
Şükrü Yakar diye bir abimiz var da.
Tuncay Tüntaş kanalını belki biliyordur, duymuştur. Onunla beraberiz.
Bak diyor bizim çatıya da gelsin diyor.
Geliriz, sıkıntı yok.
Tamam, o geleceği zaman ararım ben seni. Şimdi buraya geldiler de. Sana zahmet yani mümkünse bir kaldır da bir video çekeyim dedi ya. Ha? Bilmiyorum. Gider misin Şükrü abi?
Gideriz ya, sıkıntı yok.
Gelsin diye bekliyorum.
Şimdi mi? Yok canım, bugün olmaz.
Şimdi değil, başka zaman gelirim diyor.
Başka zaman bakarız ya, sıkıntı yok dedim ya.
Şükrü Yakar.
Yakar.
Ha. Ben bir uçur bir çeksin o videoyu da YouTube'da paylaşacakmış. Tamam. Hadi sağ ol, Allah razı olsun. Görüşürüz.
İstek üzerine görmüş olduğunuz gibi şimdi buradan az önce çekime başlamadan önce bayağı bir kümesi boşalttılardı. Bekliyoruz şu an. Bir tane de davet aldık. Buraya da gelsin diyor. Yakından çeksin diyor. Boşaltıyorlar şu an kümesi. Yarım kanat bir kuş vardı. Onu da içeri aldılar. Gördüm, yarım kanattı o. Evet. Sopayı vurdular. Beklenen an geldi. Az önce bayağı bir iki küme halinde zirve yaptıydı. Binadan bir ayrılsa kalabalık görünecek. Benim çatı da bu kadar büyük olsa bir bu kadar da ben uçurmak isterim zaten. İçinde bir iki tane dönüş kuşu var. Gördüğüm kadarıyla.
Bir hafta tuttum burada.
Hala sopa vuruyor. Tepemize doğru dönüş kuşları geldi.
Bir baktım dükkan, kamyonu sürüyor ya dükkanı sürüyor. Baktım elinde kuş da geliyor. Dedim ne oldu bu? Diyor, çatıya uğradım diyor, baktım çatıda. Evet. Sana
Ay maşallah.
Bunu kesik ha.
Şu binayı o kadar büyük yapmasalardı. Binanın etrafına geldiği zaman kuşları kaybediyoruz.
Kestik yani bir şey olmasın diye. Sete bir çıkmaya başladı. Setten attı kendini.
Tepemize kadar geldi dönüş.
Ay maşallah.
O var ya.
Serkan saydın mı kaç tane var?
Sayamıyorum abi, çok var.
Sayılmıyor.
Mümkün değil.
Bir o kadar da yerde ha.
İlla ki. Bir bu kadar da yerin altında var hesabı.
Sette var zaten abi 50 tane baksana.
Var var.
Yemin ederim insan
Şu olay çok güzel ya.
tüm stres gidiyor yani. Değil mi abi? Kafa boşalıyor yani. Değil mi?
Geçen sattım reis.
Gene bölündüler.
Ben aldım. Bir tane Arap kelebek.
Ya 5 dakikada bir kuşları kovalıyorlar zaten. Bu kadar gene iyi uçtular.
Burada böyle beklettim. Akşam biraz benim sabah dedim annem geliyor.
Bunlar kaçak değil mi? %99.
Bizim akarda yerin altından bir kaçtı.
Aa.
Burası kuş cenneti. Her taraf kuş.
Yeni kuş ya, anlat ya.
Hala yukarıda bayağı bir 20'li küme var.
Yer var, o kuşlar yer, uçan kuş. Yer var. Ya onları kovalıyor, kovalıyor, geliyor.
İnişe gelenler haricinde 20'li küme de var.
Geldi kümesin üstüne kondu. Oradan kalktı. Buradan bir kalktı, kümesin üstüne oradan kalktı. Bayağı bir saat uğraştık.
Şu dönüş kuşuna benziyor ama yakalayamadım.
Değil mi?
Çok uzakta kalıyor, göremiyoruz.
Gittim onu. Bir bak çaparla çarptı. Tabii ki kendi yavrularını çıkardı. Neyse. Onların yavrularını çıkartacağım değil mi?
Evet arkadaşlar, güzel bir uçum da izlemiş olduk böylece. Allah razı olsun. Arkadaşlara bizzat teşekkür ettiğimi söylersin.
Tamam abi. Gideriz yanına, onlar sever misafir ağırlamayı.
Gideriz ya, sıkıntı yok.
Öyle şey çocuklar değil ya. Ararız geliyoruz diye geldiler. Şey yapar.
Biz de fazla kaldık.
Evet, fazla kaldı.
Benim şu an çekim yapmamı bekliyordu herhalde.
<laughs>
Benim kız habire yazıp yazıp duruyor. Çocuk çağırıyor. Nerede kaldın hesabı yapıyor.
Otur ya, güneş batana kadar çayımız dolu var.
Güzel bir akşam oldu ya. Eyvallah. Eyvallah.
Çay.
Yok, biradere davetliyim, ona gideceğim. Bir de akşam bana gel diye. Ona dürtüp duruyordur muhtemelen.
Ama bu akşam hüzünlü sonla bitti. Tabii ki sebebi bir tane baskı kaçtı.
Bir tane baskı kaçtı.
Aa, bu belli olmaz o kaçtı görmedim.
O alt tarafta bak şu dolapçı uçuyor da o tarafa döndüyse dolapçılar kaldırdılar buradan da şimdi.
Benim burası yeşil ya. Kuş kolay kolay kesin. Bir şey yeşil bıraktılar ama işaret var ya.
Dolapçıları tam göremiyoruz.
O diğer Ulan bizim suyun altında
Biraz aşağıda kalıyor. Çok uzun bir çekim oldu. Yusuf kardeşim, çekime de izin verdiğin için teşekkür ederim.
Abi ne demek, lafım olur. Her zaman bekleriz.
Kuşumuzu da... <laughs> Şimdi altında yumurta var diyorsun. Yumurta varsa alamam.
Abi önemli değil ya. Kelebek de eş ya o yumurta.
Kelebek de piç yumurta diyorsun yani.
Ha, kelebek de zaten.
Ha, o zaman olur. <clears throat> Dolapçı, Arap.
Göstermediğim bir şey de.
Onun da
Kapanışa da onundur muhtemelen. Az önce çekerken dedim yani. Dolapçılar kalktı diye.
Altta altta. Salak salak uçuyor zaten belli. Baskı da olabilir ha. Yok.
Bayağı alçakta şu an.
bak bu büyük binanın tam altında, bak bu büyük binanın tam altında alçakta Ahmet Yeşil uçuruyor.
He.
Ahmet'in kelebekleri de çok güzel kelebekler. Ha. Boş kuşlar değil ya. Şuraya konduğu zaman rengi, paçası, gagası, gözü fena kuşlar. Akıllı, dönüşlü. Geliyor ama inmez yani. Kolay kolay teslim etmez. Belki onundur.
Olabilir.
Ya buradan göremiyoruz. Binanın tam arkasında kalıyor. Alçak onun.
Arkadaşlar rahat durmuyor bak.
Basık onun.
Telefon açtık, uçturduyduk. İndirdiler kuşu, şimdi bir daha kaldırdılar. Ya 5 dakika rahat bırakmıyorlar. Habire dürtüyorlar burada. Her dakika bir yerlerden kuş geçtiği için. 16 dakikayı bulduk.
Ahmet'in bir tane çaparı geldi.
Çok uzun çekim oldu. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Şimdi
Görüşmek üzere diyelim.
Eyvallah.
herkese selam. Görüşürüz.
Bir sonraki çekimlerimizde görüşmek üzere. Kim attı? He. Arada bozanları çıkarmış.
Herkes kızın peşinde, kız benim peşimde.
Oo.
İki sene beraber.
Güzel girdaplıyor.
Nerede var?
Çekimi bitirdiydim arkadaşlar.
Konuşaydım gidecektim.
Tekrardan arkadaşlar üşenmemiş.
Ben abi ben
Kuşlarda bir ayrım yapmışlar.
hani tekrar konuşmayacağım, ben de başımda kalacağım.
Yükselenleri falan. Bir daha telefon açtılar. Dediler bir daha çeksin diye.
Belki güzel kızlara
Elime mi yapışır çekelim.
Değil mi abi? Öyle oluyor. Doğru söylüyorsun.
Bayağı yükseldiler.
Ben de o kafadayım.
kızlar da aynı kızlar da aynı yakışıklı yapıyor.
Çok güzel bir küme.
Vallahi doğru bak. Aynı kafadayım ben de. Ben de bunu düşünüyorum.
Bana yapıyorlar ya onları. Ha dedi abi senin var ya sen yaramazsın. Oradakiler de öyle. Sen de güzel kaçırdım. Ama belli ya.
Değil mi?
Yardırıyorlar vallahi. Şu an tekçikler var. Onlar görünmüyor. Sağında solunda.
60 tane var mı orada? Fazla var değil mi?
Ne 60 lan orada 150 tane kuş var. 60 tane burada var ha.
Hadi ya.
Ne diyor?
Şu an bayağı var ya.
Ben de uçuyordum böyle abi.
Benim bile kuşu yok. Şimdi sen geldiğin zaman
Nasip olursa davet aldık. Oraya da gideceğiz zaten.
Şimdi abi uçurmayacaksın abi.
sabahtan beri amına haline bak. Ne kadar şey çıktı. Orada ben bir kilo olur, bir ton falan gel, şunu
Vay ölmüşsün.
Güzel savruluyorlar.
11'de başladım ama önce bitirdim.
Ama Allah'tan abi hareketlisin de.
Ama çünkü çekildiği zaman gece ben kapıyı da kapattım biliyor musun?
<laughs>
Ben hep söylüyorum ya. Et kokuyor.
Çok uzaklaştılar. Geniş açalayım diyorum. Olmuyor. Mükemmel bir manzara ya.
Bravo. Basta kaçırıyor. Aa bunu da yeni görüyor. Ne çıkan ne oluyor?
Hadi ya.
Oğlum ben seni dedim
Hadi iş. Ben daha gelemem abi.
Bu adam var ya bir kaptırıyor reis, bir yemek kağıt gibi, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, vur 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 vuruyor. Bakma sen şimdi bu
Değişik yok. Ben sakatlanmasam gene bugün bakma sakatım diye bugün çıktım.
Dökülmeye başladılar.
Evet, gelişiyor yine.
Tesadüf. Tabii ya.
Şurada oturuyor, bir çarpma. Ya görüyorsan yem attım, yem yiyor.
Eline mi yapıyorsun?
Ya elime tuttum. Bantladım. Ya baktım ki
Evet, güzel bir
ben
Ama böyle kuşlar dönüyor abi.
2 gün gözlerimi süpürdü sandım.
kapatacak, kapatmıyor. Hadi kapat.
Bir çuvaldı ya.
Hop.
Bu bir dönüyor var ya, bir uçarken
Güzel.
bir uçarken beni aklım uçular bu telefonla konuşuyor falan bir ayrı zaman
Evet. Güzel bir şov daha izledik.
kayboldu. Sabah bir gelmiş setin üstünde. Neyse çıktım setin üstünde bekliyor kelebek.
Aa.
Bunlar da toprak yemeye geldi.
Her kovaladığında yapışıyor. Şimdi kalkmıyor bak dikkat ettiysen.
Anladım.
Yumurta yaptı.
Bunlar da buranın uçum timi.
Ha ondan.
Hazır aşağıymış derken
Öldürdü yavruyu. Ondan sonra bir de rahatsızlandı. Senin üstünde de. Yumurta
fark ettiğiniz üzere horon tepiyorlar.
Ben yavru mavru bakmıyorum abi.
Horon teptikleri için kovalamıyoruz fazla. Bilotik yapmış. Kanat piti at sineği için. O yüzden fazla debeleştirmiyoruz. Bir tane firemiz var zaten. Fazla da uğraşmaya gerek yok. Çok uzun oldu. Sizi de sıkmamak için bunu ikiye bölerim herhalde. Muhtemelen öyle yapacağım. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontur.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.